İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte Oppo ve Realme telefonlarında klavye ayarları nasıl yapılır onu göstereceğim. Bunun için öncelikli olarak ayarlar kısmından ek ayarlar, klavye giriş yöntemi, klavyeleri yönet kısmından, Gboard kısmından ayarlara erişebilirsiniz. Buradan tema kısmına girerek istediğimiz temayı indirebilir, istediğimiz rengi seçebiliriz. Beyaz renk, koyu renk veyahut başka bir tonda renk seçebilir. İstediğiniz temayı buradan indirebilirsiniz. İsterseniz de şu kısma basarak galeriye girerek istediğiniz herhangi bir resmi seçerek bu şekilde parlaklığını ayarlayabilirsiniz. Tuşların etrafındaki kenarlıkları buradan açıp kapatabilirsiniz. Uygula dedikten sonra seçtiğiniz resim klavyede görünecektir.